Kolay gelsin Adalet Sultan.
Ah Orhan'ım, sağ olasın. Bak kurabiye yaptım çıtır çıtır. Ye hadi, acıktın mı?
Sen yaparsın da ben aç olmam mı sultanım? Çok güzel yapmışsın teyze.
Afiyet olsun. Orhan'ım, sen bu şeklini, şemalini Hander gavur kezleri için mi değiştirdin? Orada kızlar böyle mi seviyor?
Yok, yani hepsi seviyor diyemem. Öyle özel bir nedeni yok. Bir gün öyle kafam esti yaptım ben de. Çok güzel yapmışsın teyzem. Hayırdır? Nereden çıktı şimdi bu sorgu sual?
Yok canım, öyle sorgu sual değil de. Hani dedim kilonu, kıyafetini hala değiştirmediğine göre acaba dedim bir eski Orhan'ı unutturmaya mı niyet etti bir sebepten mesela? Yoksa orada uşaklar hep senin gibiyse başka tabii.
Yok, hayır yani hepsi böyle diyemem. Yani öyle olanı da var, olmayanı da var. İstiyorsan seni götürürüm bir gün teyzem. Ben götürürüm seni oraya.
Götürebilir misin? Ha böyle elini kolunu sallaya sallaya.
Götürürüm tabii. Niye götürmeyeyim canım? Benim evim de var orada.
Evinde mi var? Oh süper süper. Ay.
Teyze, bak bu son gömleğim. Hepsi kirlendi. Sonra yeğenine iyi bakmadı derler ona göre.
Desinler, veririm ağızlarının payını.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Evim var dedi, götürebilirim dedi. Yok canım bu Ali İhsan'ın abuk subuk işleri faydasız.
Okay. O zaman bunları kullanabiliyorsunuz tekrar, öyle mi? Ali İhsan! Oh my God! Sen ne yaptı? Olamaz.
Deniz Hanım, ben bunu sonra takacağım. Senin evinin elektrik ihtiyacını karşılar.
Ali İhsan, ben sana nasıl borç ödeyecek ha? Sen çok özel bir insansın.
Sağ ol, sağ ol.
Ben seviyorum.
Bu köyü herkes çok iyi insan burada.
Ha. Sen de iyisin Deniz Hanım. Hepimiz iyiyiz. Köylü iyi, ben iyiyim, sen iyisin. Yani iyilik iyidir.
Adalet.
Nerede? Ha, gelişine bakılırsa bir durum vardır.
Kolay gelsin. Mucit'in icatlarından faydalanmaya başlamışsın. Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Otuyor mu bu?
Ne ötüyor?
O bip bip öteni sana lazım dedik, sana yaptık Adalet.
Başına gelenlere duydum, geçmiş olsun. Köylü delirebilir. Yolu bu değildir. Ama yine de dikkatli ol. Hamama girdin, terletebilirler.
Sağ ol Adalet. Ama ben artık korkmuyorum çünkü yanımda Ali İhsan var.
Alisan,
Efendim?
seninle konuşmamız lazım. Acilen. Tek başımıza. Gel.
Evet, seni dinliyorum Adalet.
Bunları Orhan'ın odasında buldum.
Ne hapı bunlar?
Ne bileyim ben, ilacı mıyım, doktor muyum, nereden bileceğim?
Yazar bir hapın kabında reçetesinde.
Yok kabima bir reçetesi yok. Bu kutunun içinde buldum. Uyuşturucu şeysi olmasın.
Ne dedim Adalet? Gördün mü başımıza geleni? Olabilir. Olabilir. Deniz Hanım'a sorsak mı?
Gebertirim. Kimseye bir şey demek yok.
Ama İngiltere'den geldi, bilebilir dedim.
Bildiği batsun.
Neyse sen o haplardan birkaçını ver bana. Ben soruşturayım.
Ha, al. Ali İhsan haydi. Sen bir yandan ben bir yandan kurtaralım şu oğlanı. Bu iş ikimize düşer. Neyse haydi sen koy cebine onları. Ben seni daha fazla meşgul etmeyeyim, bak işine.
Aslında ben bu hapların ne işe yaradığını bilmiyorum Adalet Hanım.
Sen ne işe yarıyorsun? Bir çeşit doktor değil misin? Nasıl anlamıyorsun?
Rica ediyorum. Ben doktor değil, veterinerim Adalet Hanım. Hem doktor bile olmuş olsam hayatımda ilk defa görmüş olduğum bu hapların ne işe yaradığını nereden bileyim? Biraz empatik olalım lütfen.
Tabii canım. Nereden bilsin Ömer Lütfü Bey? Yani öyle bakmayla olmaz ki. Bir laboratuvara gitmesi lazım. Analizinin yapılması lazım.
Sen nereden buldun ki Adalet bu hapları? Ne yapacaksın ne hapları olduğunu?
Dedektif mi kesildiniz başıma? Nereden bulduysam buldum, size nesi? Ver ya, ver ya. Sizin yapacağınız işin ya.
İyi günler Gürsel Bey.
Oo, hoş geldin.
Nasılsınız?
Sağ ol.
Şimdi bak, acaba sen bu hapları tanıyabilecek misin? Kırmızı kırmızı.
Hiç tanıdığım haplardan değildir.
Bu haplar uyuşturucu olabilir mi?
Uyuşturucu olabilir, yasal olmayan bir madde de olabilir içerisinde. Bunu üzerinde taşıma, başına sıkıntı açarsın.
Dikkat ederim. Sağ olasın. İyi günler hanımefendi. Adalet. Eczacı tanıyamadı. Yalnız bu haplar yasal olmayabilir. Uyuşturucu yani. Sakın yanında taşıma, başın belaya girebilir dedi.
Bu çocuk kesin Handar uyuşturucu şeysine bulaştı. Ne yapacağız Ali İhsan?
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bu çocuğu bu beladan çekip alacağız.
Teyze. Merhaba Ali İhsan amca.
Merhaba, merhaba Orhan.
Ya benim odamda ilaçlarım vardı, bulamıyorum. Sen gördün mü hiç?
Orhan'ım, bak sen benim kanımsın, canımsın. Ben senin teyzenim, değil mi? Bak Ali İhsan amcam da bilirsin. Biz eğer başında bir bela, bir kötü bir alışkanlık varsa biz beraber çözebiliriz. Basittir. Orhan'ım kusura bakma ben senin odanı karıştırdım biraz. Yok vermeyeceğim. Biz Ali İhsan'la biraz bu hapları soruşturduk. Değil mi Ali İhsan?
Bu haplar uyuşturucu.
Ve siz de benim bağımlı olduğuma karar verdiniz, öyle mi? <laughs> Ya siz ikiniz yok musunuz? Teyzem onlar benim mide ve migren ilaçlarım. İngiltere'deki doktorum verdi. <laughs> Evet.
Doktorun mu ver? Migren için.
Evet. Ben de bulamayınca telaşlandım. Burada aynısını tekrar bulamam diye. Ah teyzem benim ya.
Yalnız biz biraz fazla şey yapmışız. Şey yapamayınca, eczacı da şey deyince fazla şey oldu.
Önemli değil Ali İhsan amca, ben buldum ya. Neyse teyzeciğim, benim şimdi ilaç saatim geldi. Onları içmem lazım. <laughs> Görüşürüz sonra.
Oldu.
Hep senin başımın altından çıkıyor. Yok eczacı şeysi, yok bilmem ne uyuşturucu şeysi. Ya hep dert tasa yarat. Alemin iyisi, evin delisi.
Hangi evin delisi affedersin? Sensin deli. Kim dedi sana git Orhan'ın odasını karıştır diye? Ya ben mi dedim?
Sen benim aklımı karıştırdın.
Ya senin zaten aklın karışık. Ama ben o eczacıya soracağım bunun hesabını. Ya okumuş eczacı olmuşsun. Neden bilmesin o hapları?
Ya tek de aklımı karıştırdın, ne yapacağımı çocuğu da rezil ettin beni ya. Utandım çocuğun önünde. Salak salak böyle bakıyorum çocuğa ya.
Ya ben söyledim sana dönüş hanım soralım. İngiltere'den gelmiştir. Bilir, bilmez. O da bilmez.
Elin gavuruna, her şey elin gavuruna sor. Sen, ben seninle konuşmayacağım artık. Daha git. Daha da git artık.